Hepinize selam dostlar. Ben Aren Neva. Bugün yepyeni bir konuyla karşınızdayım. Ali Erbaş'ın Arapça bilmemesi meselesi son dönemlerde gündemi oldukça meşgul eden bir konu. Özellikle Diyanet İşleri Başkanı gibi önemli bir görevde bulunan birinin Arapça bilmemesi gerçekten düşündürücü bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Özgeçmişinde iyi derecede Arapça bildiğini belirtmesine rağmen gerekli yeterliliğe sahip olmaması hem kamuoyunda hem de siyasette tartışmalara sebep oldu. Bu durum Mücahit Birinci gibi eski AK Parti M K Y K üyesi gibi isimlerin de tepkisini çekti. Birinci'nin Erbaş'ın istifa etmesi gerektiği yönündeki açıklamaları konunun ne kadar ciddiyet taşıdığını gösteriyor. İslam ve İslam fıkhıyla ilgili önemli kararlar alacak bir kişinin Arapça bilmemesi doğal olarak sorgulanmalı ve eleştiriye açık olmalıdır. Özellikle fetva makamında bulunan birisinden Kur'an'ın Arapça olduğunu düşünerek bu konuya hakim olması beklenir. Bu noktada Erbaş'ın Arapça bilmediği iddiaları hem kişisel hem de kurumsal itibarını sorgulamaktadır. Kamuoyu Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bu konuda net bir açıklama beklemekte ve gereken adımların atılmasını talep etmektedir. İnsanların dini duygularına hitap eden bir kurum olan Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başında yer alan birisinin temel bir dil olan Arapçayı bilmemesi ciddi bir eksiklik olarak görülmelidir. Bu durum sadece Ali Erbaş'ın değil, genel anlamda kurumun da imajını zedeleyen bir faktör haline gelmiştir. Sonuç olarak Ali Erbaş'ın Arapça bilmemesi meselesi sadece bir dil meselesi değil, aynı zamanda kamu görevlilerinin nitelikleri ve yetkinlikleri konusunda da önemli soruları akıllara getirmektedir. Bu tür durumların önüne geçebilmek için daha titiz ve dikkatli değerlendirme sürecine ihtiyaç vardır. Umuyorum ki kamuoyuna net bir açıklama yapılır ve yaşanan bu tür sorunlar en kısa sürede çözüme kavuşur. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.